Salçalı kurabiye yapabilmemiz için öncelikle gerekli malzemelerimizi sayıyoruz. Bunun için dört su bardağı kadar unumuz, bir paket oda sıcaklığına kadar bekletilmiş margarinimiz, yarım su bardağı sıvı yağımız, iki yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı salça, iki yumurtamız, yumurta bir tanesi tamamı konacak hamurumuzun içine, bir tanesini de akı içine, sarısı üzerine sürülecek, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı mahlep, yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, susam ve çörek otu karışımımız. Şimdi salçalı kurabiyemizi yapmaya başlıyoruz. Salçalı kurabiyemizi yapabilmek için öncelikle bir paket oda sıcaklığına getirdiğimiz margarinimizi koyuyoruz. İki tane yumurtamız var. Bunlardan bir tanesinin tamamını, diğerinin de sadece akını içine koyacağız. Sarısını dışında kullanacağız. Bunu öncelikle yoğuruyoruz ki margarinimiz hamurumuzun içinde topak topak kalmasın diye. Margarinle yumurtayı bir süre yoğurduktan sonra salçamızı ilave ediyoruz. Bunu da aynı şekilde bir müddet yoğuracağız ki salçamız ve margarinimiz hamurun içinde topak olmasın diye. Şimdi yeterince yoğurduk. Sırasıyla diğer malzemelerimizi ekliyoruz. iki yemek kaşığı sirkemizi ilave ediyoruz. Bu hamurumuzun gevrek olmasını sağlayacak. bir tatlı kaşığı kekiğimiz, bir tatlı kaşığı mahlebimiz, yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozumuz. Yaklaşık dört su bardağı kadar da unumuzu ilave ediyoruz ve yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurmaya devam ederken sıvı yağımızı da ilave ediyoruz ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Ele yapışan yumuşak bir hamur olacak bu. Bir on beş dakika buzdolabında dinlendireceğiz ki hamurumuz sertleşsin, kendine gelsin, toparlansın diye. Hamurumuzu dolaptan çıkarttık. Hamurumuz dinlendi. Şu anda hafifçe un serptiğimiz tezgahta açarak şekillendirmeye başlıyoruz. Tezgahımıza hafifçe un serpiyoruz. Hamurdan bir parça alıp una buladıktan sonra merdane yardımıyla açacağız hamurumuzu.
Daha sonra istediğimiz bir kalıpla şekil verip tepsimize yerleştireceğiz. Şimdi kestiğimiz hamurları yanmaz kağıt koyduğumuz fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Kurabiyelerimiz bitti. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüp susam ve çörek otu karışımımızı serpip fırına vereceğiz. Şimdi susam ve çörek otu karışımımızı kurabiyelerimizin üzerine serpiyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi yüz yetmiş beş derecede önceden ısıttığımız fırında toplamda yirmi beş dakika kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Bir on beş dakika kadar soğumalarını bekledik. Şu anda servis tabağımıza alıyoruz servis için. Kurabiyelerimiz hazır. Servis tabağımıza aldık. Afiyet olsun.